Hali hayatında, kemali sıhhatindeyken biz onun iyi bir insan, iyi bir Müslüman, milli ve manevi değerlere saygısını ön planda tutan bir insan olarak biliyoruz. Şahitliğimiz o yönde. Sizler de merhum büyüğümüze lütfen haklarınızı helal edin. Lütfen haklarınızı helal edin. Lütfen bir dahi haklarınızı helal edin. Kendisinin iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Yüce Mevla yapmış olduğunuz şahitliğinizi ve helalliğinizi katında kabul eylesin. Merhum
Abi buradan değil, şuradan.
Tabii çok sayıda film var. Cüneyt abi Türk sineması deyince ilk akla gelecek aktörlerden biri. Bugün varsa Türk sineması onun sayesinde var. Bugün üç nesile de sorduğunuz zaman herkes Cüneyt Arkın'ı tanır. Her evde girmiştir. Ve sinemayı sevdiren, gençlere sevdiren yegane insandır. Kendi emekleriyle bir yere gelen bir insan. Mesleğini bırakıp, doktorluğunu bırakıp bugünlerde Türk sineması varsa onun sayesinde var. Onun için yeri doldurulması mümkün değil yani.